Varacağınız yer değişebilir ama asıl kıymetli olan yolda olmak.
Selçuk Üniversitesi İletişim Topluluğu tarafından düzenlenen ve İletişim Fakültesinin destek verdiği Akademik Gelişim Zirvesi etkinliği düzenlendi.
Madem insanlar bana gelmiyor, ben insanlara gideyim.
Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen zirvenin açılış konuşmasını yapan İletişim Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Ozan Ahmet Tanı, etkinliğin öğrenciler için önemli olduğunu vurguladı.
Sizlerle birlikte burada iletişim kuracaklar.
Sektörün öncü isimlerinin konuşmacı olarak katıldığı etkinlikte girişimci Ömer Lütfi Soylu, Aselsan Kurumsal İletişim Kıdemli Lider Uzman Doktor Miray Vurmay, Üretken Akademi'nin kurucu ortaklarından Berat Şeyma Çelik, İnkat Kurucu Başkanı ve Dallada Grup CEO'su Doktor Gözge Koygun, Petrol Ofisi Müşteri Deneyimi Yöneticisi Nafis Kayımkaya konuşma gerçekleştirdi.
Serüvenimi sizinle kariyer yolculuğumu paylaşabilirim aslında.
Etkinliğin ikinci gününde ise Korbiz ve Jetlit kurucu CEO'su Koray Akhan, Google Elmas Ürün Uzmanı ve Zebra Medya Ajans Direktörü İsmail Onat Özyurt, TRT2 seslendirme sanatçısı ve program sunucusu Huriye Öykü Civan, Selva Gıda Ekibi ve Spark Arı Teknoloji Lideri Mücahit Büyük Yılmaz konuşmacı olarak yer aldı.
Ya da bir belgeselin sesi olarak var olmak beni çok daha fazla heyecanlandırdı.
Konuşmacılar, öğrencilere bir hedefe odaklanmaları tavsiyesinde bulunarak çalıştıkları şirketlerden ve kariyer yolculuklarından bahsettiler.
Çünkü ben de bir iletişimci olarak ileride orada çalışmayı çok isterim.
Etkinliğin sonunda İletişim Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Ozan Ahmet Tanı tarafından konuşmacılara plaket takdim edildi.